Evliyaullah geliyor. Geçen yine anlattım. Çöplüğe. Elbisesi yırtılmış. Çöplüğe atılan bir bez parçasından yama yapacak. Çöplüğe atılan sahibi attığı için onu almak helaldir. Giderken oraya köpeğe rastlıyor. Köpek ne yapıyor? Bir kemik yalıyor. Bunu da görüyor çöplüğe yaklaşırken ne yapıyor? Hırlamaya başlıyor. Hırlamaya başlayınca o da zannediyor ki yani benim kemiğime dalacak. Halbuki insan ne yapsın o kemiği? Mübarek oradan bir bez parçası bulacak, onu yıkayacak, edecek, yama yapacak. Setre avret için. Ondan sonra biz olsak ne yapıyoruz? Kış, hoş falan bilmem ne. Köpeği kovmaya kalkıyoruz. O ne diyor? Köpeğe. Ne hırlıyorsun bana diyor ya. Niye? Ne senin benden üstün olduğun belli, ne benim senden üstün olduğum belli diyor. Köpeğe konuşma lisanı budur. Ha? Ben sıratı geçersem cennete girerim. Sen de toprak olacağın için cennete giren toprak olandan üstün olur. Ama ben sıratı geçemeyip cehennemin dibine düşersem, ben ateşte yanarken sen toprak olup kurtulursun, o zaman senin benden üstün olduğun belli olur. İşte budur. Tasavvuf budur, din budur. Biz kendimizi köpekten üstün göremiyoruz. Görmememizi bize söylüyor bu tasavvuf, bu tarikat. Ondan sonra kalkacağız bir de Müslümanlardan üstün görüyoruz. Ondan sonra sen 5 vakit kılıyorsun, sünneti kılmıyorsun. Ben sünneti kılıyorum, senden üstünüm. O öbürü sünneti kılıyor ama sen teheccüd kılmıyorsun. Ben her gece teheccüde kalkıyorum. Ben senden üstünüm. Ya böyle bir şey yok. Fazilet takva iledir, takva da kalptedir. Bak oradan ibadet yapıyorsun, aşağıdan kendini beğeniyorsun. Deldiriyorsun torbayı, kaybediyorsun. Biz bunları anlatmıyor muyuz size bu kadar senedir? Şimdi yavaş yavaş millet anlamaya başlayacak inşallah. Allah'ın minnetini, lütfunu, iyiliğini devamlı düşünürse diyor kendini beğenmez. Böyle yapmayan adam diyor takva sahibi olamaz diyor. Çünkü kendinden bilir. Kendine namaz kıldım, sen kılmadın ben kıldım. Ya orada bana Rabbim kıldırdığı düşünse kendine üstünlük veremez. Rabbine hamd eder. Rabbine hamd eder, beni namaza hidayet ettin. Bana orucu nasip ettin. Hep Allah'ın lütfu görülecek burada. Nefis devreye girmeyecek burada.